Evet arkadaşlar, benim kedim size göstereyim bakın. İsim, isim yazında koyayım dediğim kedim bu işte. Şimdilik ismi Maviş, gözleri mavi çünkü. Ama ismini değiştireceğiz. Sizin koyduğunuz yani en, en fazla şey alan, abone alan, aman işte yorum alan isim kazanacak. Bu da köpeği kemiriyor arkadaşlar. Şöyle bir tane de oyuncak köpeğimiz var. Bunu çok seviyor. Arkadaşlar bakın şuradan tüysünü falan çıkartmış. Yani bayağı seviyor bu köpeği. Ses duyuyor musunuz? Diyor. Arkadaşlar burada da buna bir ev yaptık. Şuradan şöyle giriyor. Şuradan böyle buradan bir daha girme yeri var. Böyle ayakkabı kutusunun içine. Hem arkadaşlar şey annem bana yeni bir ayakkabı almış. Onu göstereyim size. Arkadaşlar böyle bir ayakkabı ama daha bacaklarını bağlamadık. Şöyle Nike. Nice. Nike aynen. Nike çok severim ben arkadaşlar. Arkadaşlar ben de annem gelmeden önce çizgi film izliyordum. Evet. Ay minnoş kedim inmiş de benim yanıma mı gelmiş? Şu tatlılığa bakın. Şu minnoşluğa bakın. Sen niye oynuyorsun hadi? Ben de seni çekeyim böyle. Hadi sen oyna hadi. Ne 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 ne. Çok tatlı arkadaşlar. Çok seviyorum. Anam. Hadi hocam. Neyse arkadaşlar. Bugün de boş gündü. Yani hani bugün Arife ya. O yüzden üç ders vardı toplam. Biz de ders işlemedik. Film izledik. El kızartmaca falan oynadık. Arkadaşlar bakın annem kardeşime şöyle bir cüzdan almış. Bugün. Bana almamışlar. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Arkadaşlar şöyle bir cüzdan. Bakın içinden parasını da koymuş. Arkadaşlar. Ben şimdi kapatayım şunu. Arkadaşlar cüzdan çok güzel ama. Barbie'yi ben çok severim. Annem senin o ayağını yerim ben. Yerim seni. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.